Aşağı atla, aşağı atla.
Aşağı atla, aşağı atla.
Aşağı atla, aşağı atla. Aşağı atla. Kanka Abdülhamit mi gelince niye <laughs> Kanka speed spam kill atıyor. Speed spam kill atıyor.
Çok aradım, çok denedim bıra, gördüğüm tek şey sadece ayıp. Tamam oğlum değişmem dedim, aklın yolu kayıp, endişem bu değil. Bilir misin ayarsızım, bazen hancı bazen vedacıyım. Blok beton ormanınızda, belki de en geç gaddar avcıyım. Yanlışın yanında da durmaz, sikerler oğlum bana öyle yancıyı. Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür. Bence sensin ağzıma yakışan en güzel küfür. Sövdüm duy iki gözüm, ben dileyemem özür. Affetmek büyüklükse küçüldük iki gözüm. Sakın dileme özür.
Ya!
Sizi.
Yok.
Abi kes işte.
Beyler.